Üniversite öğrencisi yirmi iki yaşındaki Meril Çiğdem Durmuş bisikletiyle karşıdan karşıya geçerken kırmızı ışıkta durmaya, durmayan bir sürücünün kurbanı oldu. Genç kıza çarpan sürücü serbest kaldı ancak amcasının bulduğu güvenlik kamerası görüntüleri her şeyi değiştirecek gibi.
Kırmızı ışığın yandığı görünüyor çünkü yolun diğer tarafında araçların yavaşladığı ve durma noktasında olduğu görülüyor.
Kırmızı ışıkta bütün arabalar durdu ama o durmadı. Bisikletli Meril'i aşırı hız ve dikkatsizliğin öldürdü. İşte böyle ortaya çıktı.
Frene bassa bile çarpmayacaktı. Ben süratini aşağı yukarı elli kilometreye göre hesap ettim. Hı. Bu kaza ölümlü olmaktan çıkacaktı.
yirmi iki yaşında hayata veda etti Meril Çiğdem Durmuş. ODTÜ İnşaat Mühendisliği öğrencisiydi. Ankara'da yirmi yedi Temmuz günü bisikletiyle köpeğine mama almaya gidiyordu. Beysukent Angora Bulvarı'nda kavşağa geldi. Araçlara kırmızı yanınca yolun karşısına doğru hareket etti.
Kırmızı ışıkta duran aracın şoförü bayan çok açık bir şekilde ben kırmızı ışıkta durmuştum. Ondan sonra fren sesi ve çarpma oldu.
Ama o araç durmadı. Meril'e çarptı. Üstelik o kadar hızlıydı ki çarptıktan sonra da uzun süre duramadı. Meril aracın üzerinden havaya savruldu. Metrelerce geri düştü. Hayatını kaybetti. Ailesine iki saat sonra haber verildi.
Olay yerine gittiğimizde e, polisin hiç tespit etmediği, belki tespit etmek için kafa bile yormadığı bir C C T V kameranın e, kazanın olduğu yeri e, yere doğru yöneldiğini görünce o video kayıtlarını inceledik kaza anındaki ve o videoda kazanın e, tüm detaylarıyla e, olduğunu tespit ettik.
Sürücü tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Amca Bayram Durmuş polis tutanağında kazanın oluş yerinden bisikletin savrulduğu yere kadar birçok bilginin yanlış olduğunu iddia etti. Polisin bulamadığı kamera görüntüsünü de yine amcası Bayram Durmuş buldu.
Araç gelip çarpıyor ve araç önde, Meril arkada havadan yere doğru düşüyor.
Şimdi yeğeninden geriye İstanbul'a amcasına ziyarete geldiğinde çekilen bu fotoğraflar kaldı. Durmuş'un tek isteği kazayı yapanın en ağır cezayı alması.